Evet arkadaşlar, Otomobil Dünyası dostları selamlar. İşte şu en son malum videoyu attık. İkinci elde son durum diye. Orada da biraz kendi fikirlerimden bahsettim. Otomobil piyasası ile alakalı. Yani orada baktım birkaç arkadaşımız bu verdiğim örneğe takılmış. Birçokça arkadaşımız diyelim. İşte arabayla evi mi kıyaslıyorsun? Ne alakası var? İşte arabayla evi mi kıyaslıyorsun? Bakalım o zaman söyleyeyim birkaç bir şey. Şimdi arabalara yazmışsınız demir yığını. Doğru yani. Metal yığını. İşte arabalar o para etmez. Peki evler beton yığını olmuyor mu bu mantıkla bakarsak? Yani arabalara demir yığını deyip geçersek o zaman 1 trilyonluk bu evlere de ne dememiz gerekiyor? Beton yığını dememiz gerekiyor. Yani ikinci elin fiyatları arttı. Herkes o konuda haklı. Yine bir kızacağınız örnek vereyim. Yani bu iş neye döndü biliyor musunuz? Hani Kemal Sunal'ın filminde bu başlık parası mevzusu var ya. İşte gider, başlığı toplamaya çalışır, köye döner. Hop başlığı iki katına çıkarmıştır. Garibim bir daha gider, bir daha gelir. Yani bir türlü fiyatı yakalayamaz. Kazancıyla fiyatı yakalayamaz. İşte ikinci eldeki durum buna döndü. Yani bu örneği verdim. Biraz sonra şimdi yorumlarda yazarlar. Abi otomobil sektörüyle bunun ne alakası var? Ya şimdi rahmetli babam hep bir şeyden bahsederdi. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Hani hayat, otomobil fiyatları her şeyden bağımsız yürümüyor. Her şeyle bu saydığımız, yani dedik ya, ben de kirada oturuyorum. Yani geçen sene ile bu seneki arasında evin fiyatı yani yarı yarıya yükseldi. İşte otomobil piyasası niye yükseldi diye bunu anlatmaya çalıştık ama olsun, ben aynı fikirdeyim. Gördüğüm kadarıyla benle aynı fikirde olan birçok sağduyulu arkadaşımız da var. Sadece otomobil piyasasının büyük yükselişini bu çerçevede görmeyenler var yani. Her şeyin yükseldiğini. İşte dedim ki mandalina 8 lira. O kükremiş herkes. Mandalina ile otomobil piyasasını nasıl kıyaslarsın? Kıyaslarım arkadaşım. Biz de tarım ülkesiyiz. Yani bizim tarım ülkesinde mandalina 8 lira oluyorsa üretmediğimiz arabanın bu kadar yükselmesine de şaşırmayacaksın. Yani bunlardan bahsetmek istedim bu yorumlarla alakalı. Yani yorumları biraz daha makul geleceğini umuyorum. Linç yemeyiz umarım. <laughs> Artık nasip dedik artık, hani söz ağızdan çıkana kadar atasözüyle gider bu iş. Söz ağızdan çıktı. Göreceğiz. Arkadaşlar görüşelim başka bir videoda. Kendinize iyi bakın.